Mutfağıma hoş geldiniz. Herkese selam olsun. Arkadaşlar bugün çok basit hazır yufkayla şipşak yapılacak bir börek tarifi vereceğim. Öncelikle sosumu hazırlayacağım. Şöyle bir tane yumurta kırıyorum. Bir su bardağı yoğurt alıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Çay bardağı ölçümü yüz milim. Yani elli milim sıvı yağ aldım. Su bardağı ölçüm iki yüz milim arkadaşlar. Güzelce karıştırıyorum. Sosum bu şekilde hazır. Peyniriniz tuzsuzsa eğer sosa biraz tuz alabilirsiniz. Benim peynirim tuzlu olduğu için tuz almayacağım. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle şöyle tavamı katı yağla yağladım. üç tane yufkam var. Yufkalarınız bayat olabilir, yırtık olabilir, hiç önemli değil. Çayınız demlenene kadar kahvaltılık hazır oluyor arkadaşlar. Şöyle bir tane yufkayı öncelikle tavama alıyorum. Diğer yufkamı şöyle rastgele parçalıyorum. Rastgele seriyorum. Sosumdan şöyle her tarafını alıyorum. Çok pratik, çabucak yapılan bir börek arkadaşlar. İç harcı olarak peynir kullanacağım. Şöyle benim köy peynirim var. Bir kase dolusu köy peyniri kullanıyorum. iki yüz gram kadar. Ve çeyrek demet maydanoz. Onu da alıyorum. Karıştırıyorum. Her tarafını seriyorum güzel bir şekilde.
Diğer yufkamı da parçalıyorum. Tekrar sosundan alıyorum. Kalan parçaları da üzerine yerleştiriyorum bu şekilde. Kalan son parçalarımı da aldım. Kalan sosumu da üzerine döküyorum. üç tane yufka kullandım arkadaşlar. Ve etrafını toparlıyorum. Evet, bu şekilde böreğim hazır. Hemen ocağıma alıyorum. Ocağıma aldım. Kısık ateşte şöyle on beş dakika kadar kontrol ederek altı kızarıncaya kadar pişireceğim. Bir on beş dakika kadar pişirdim. Şöyle bir kontrol edeceğim. Şöyle bir çevireceğim. Tavama bir tatlı kaşığı tereyağı alıyorum. Ve böreğimi alıyorum. Bismillah. Tekrar kapağını kapatıyorum. Altı da kızarıncaya kadar orta ateşte pişireceğim. Evet, bir on beş dakikada tersi kaldı. Şöyle bir kontrol edeceğim. Çok güzel kabardı. Bu arada kabartma tozu kullanmadım arkadaşlar. Evet, altı da pişmiş. Hemen tabağıma alıyorum.
Evet arkadaşlar, gerçekten çabucak yapılabilecek harika güzel bir börek oldu. İnşallah sizler de yapar ve beğenirsiniz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.